Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına Yağmur ikili takımla çıktım. Yağmur ikili takımımızın beden aralığı 42-58'dir. Ürünümüz rahat ve büyük beden bir üründür. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün üst kısmında ve kol kısmında taş detayları bulunmaktadır. Ürünümüzün tül kısmı iki parçadan oluşmaktadır kızlar. Ürünümüzün iç kısmındaki elbisemizin kumaşı ise infinittir ve renklerinden bahsedeyim. Lacivert rengi, üzerinde görmüş olduğunuz siyah rengidir. Emsale.com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp'ta da DM'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
أنا لا جاي أقول لك ارجع اسمع، علشان أنا صبري قليل. كل مرة تهرب قرب على إيه؟ انت مسهرني الليل، خدت مني روحي يا عمري عقلي، وسايبني بقلب عليه. اللي حبك انت مغلبني معذبني وريني الويل.
Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Emsale Tesettür'de büyük beden elbiselerim biliyorsunuz hanımlar. Bu sene de Ecem elbiseyle sizlerleyim. Ecem elbisemizin beden aralığı 42-58'dir. Ürünümüzün kumaşı şifon kumaştır, içi ise astarlıdır. Ürünümüzün etek kısmında minik bir fırfır detayı bulunmaktadır ve kol kısmında aynı şekildedir hanımlar. Benim boyum 1.78, ona göre değerlendirme yapabilirsiniz ve renklerinden bahsedeyim hemen sizlere. Siyah renginden çiçeği rengi, üzerinde görmüş olduğunuz yağ yeşili, saks rengi, fuşya rengi ve en favori olan rengim ise kahverengidir kızlar. Emsale.com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da DM'den sorularımı sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.